Hepiniz metal işleme tesisimizin Doğu Marmara Kalkınma Ajansı tarafından finanse edilen lazer tezgahının açılış törenine hoş geldiniz.
Yeni yatırım yapmak için plan yaparken ve teşvik belgemizi aldığımız esnada Avrupa'da başlayan kriz bizim tekrar bunu gözden geçirmemizi sağladı. Acaba bu yatırım yapmamızın zamanı mıydı değil miydi diye düşünürken marka ilk ihalesini açtı. Bu ihaleye katılarak kazandık ve ilk ihalesini açan, ilk alımını yapan ve de ilk açılışını yapan firma olma onurunu burada kazandık. Bu açılış umarım ki buradaki basın oyuncuları sayesinde de diğer civardaki KOBİ'lerimiz tarafından duyulur, bir örnek teşkil eder ve bu teşviklerden diğer sanayicilerin de faydalanmasının bir ön ayak olur.
E, açılış vesilesiyle bir araya gelmekten mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Ve Sacit Bey ve ekibine böylesine güzel bir projeye imza attıkları için de tebrik ve takdirlerimi sunmak istiyorum. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı olarak bölgemizin sizlerin ajansı olarak sizlere hizmet vermeye gayret gösteriyoruz. Böylesine güzel, kendi ne yaptığını bilen, vizyonu olan projeleri desteklemekten tabii çok mutluyum. Çünkü marka bölgesinin ajansı. Şu an yanımızda bulunan Kocaeli Sanayi Odası Başkanımız bizim yönetim kurulu üyemiz. Ticaret Odası Başkanımız, Belediye Başkanımız bizim Kalkınma Kurulu üyelerimiz. Dolayısıyla marka tüm kararlarını bölgede alan ve bölgede uygulayan sizlerin ajansı. Bu manada rekabet gücünün arttırılması, mali destek programından böylesine güzel bir projenin finansmanında öncelikleri belirleyen tüm etmenler şu an bizim aramızda bulunuyorlar. Dolayısıyla Sacit Bey ve ekibi de böylesine güzel bir vizyonla, böylesine güzel bir tesis için projelerini hazırladılar ve Kalkınma Ajansı'na başvurdular.
Evet, ben sevgili Sayın Valim, Genel Sekreterim, konuklar, hepinizi şahsım ve Sayın Valim Yardımcımız adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Önce Sayın Valim sizlere selam. Bu programa ilk defa kendileri katılacaktı. Fakat e, program tabii yoğunlaştı, değişiklikler olduğuna göre bana sevgili selamlarımı söyle dedi, ben de ilettim. Güzel bir tesis açılışı yaptık. Bir de bunu marka yapıyor. Marka herhalde bu başlangıç oluyor. Yaptığı bütün KOBİ'lerin yüzde yetmiş dokuzu bildi. Demek ki Sacit'te tereddütler varmış. Tebrik ediyorum bu yönden. Ama daha arkası geliyor demek ki. Bu bir başlangıç. Bu tesise önce destek veren markamıza, onun yönetim kurulu üyeleri de buradayken Ertuğ Bey Genel Sekreterimiz ve Evet.
Sayın Valim, Belediye Başkanı
Evet. Hayırlı uğurlu olsun tekrar arkadaşlar.
Kesmeye başlıyor.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Arkadaşlar,
Ekmek arası bir şey mi yok?
Yemek.